Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xioami telefonlarda bilinmesi gereken 5 ayarı göstereceğim. İlk önce ayarlar bölümümüze giriyoruz. Buradan en aşağı kısımda ek ayarlar kısmı. Şurada giriyoruz. Ek ayarlar, bakın tekrar göstereyim. Ayarlardan aşağı indiğimizde uygulamaların alt kısmında ek ayarlar diye bir bölüm var. Buna tıklıyoruz. Aşağıda bazı telefonlarda var, bazı telefonlarda yok. Olan telefonlar için söyleyeyim. Hoparlör temizle var. Bu telefonunuzun hoparlörünü temizliyor ve ses çıkarıyor. Sallarsanız işe yarayacağını düşünüyoruz. İkinci özelliğimize geçelim. Çentik kapatma. Yani çentik dediğimiz ekranımızın noktası. Bakın bir saniye. Ben ayarlayayım. Bakın buraya geliyoruz. Buradan çentiklerimizi nasıl bulacağız? Çentik ayarını. Ekran kısmına giriyoruz. Kontrol merkezi bildirim çubuğu kısmına giriyoruz. Çentiği gizleye bakıyoruz. Basıyoruz. Bakın. Siz şu an belki göremezsiniz ama ekran paylaşımı yaptığım için değişiyor. Ekranın çentiği azalıyor. Ona göre gösterge aşağı iniyor. Pil simgesini taşımadan indirebiliyorsunuz. Ve normal çentikleri de kullanabiliyorsunuz. Başka bir özelliğe geçiyoruz şimdi. Başka bir özelliğimiz ise güneş ışığı modu. Bunu bilmeyen var mı bilmiyorum. Ekrana giriyoruz tekrardan. Parlaklık düzeyinden otomatik parlaklığı kapatıyoruz ve güneş ışığı modu diye bir seçenek var. Bunu açıyoruz ve daha ekranımız maksimum performansında çalışacaktır. Böyle oluyor arkadaşlar. Maksimum parlaklığına çalışıyor. Bunu otomatik parlaklık kapalıyken kullanabiliyorsunuz. Başka bir özellik olarak ne bakalım? Telefonunuzun pil özelliklerini görebiliyorsunuz. Şuralarda bir saniye yanlış yere girdik. Buradan ayarlardan pil performans kısmından pili senkronize ediyoruz, optimize ediyoruz. Pilimiz optimize ediliyor. Uygulamaları kapatıyorum. Bakın burada bilgiler yazıyor. Bakın şurada. Miliamper, ısı değeri. Telefonunuz ısındıysa buradan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle buradan bir sürü şeye bakabiliyorsunuz. Ultra pil tasarrufu buradan geçiliyor arkadaşlar. Sonra olarak başka ne gösterebilirim size? Örneğin kilit ekranında iki kere dokunduğumuzda ekranın açılması. Ekranı kapattığımızda iki kere dokunuyoruz ekrana, ekran açılıyor. AMOLED ekran olmamasına rağmen bu olabiliyor. AMOLED ekran olmamasına rağmen ben de yani. Burada saatlerini değiştirebiliyoruz. Bakın tekrar geliyorum. Ekran. Bak pardon. Ayarlardan kilit ekranına geliyoruz. Buradan kilit ekranı zaman biçimine giriyoruz. Buradan saatimizin tipini, şeklini, saatin nerede yazdığını, buraya da ismimizi yazabiliyorsunuz. Son olarak bir özelliğimiz kaldı. Hemen geliyoruz. Bu özelliğimiz de güzel bir özellik.
Örneğin bakın geliştirici ayarları, bakın bu önemli bir şey. Bakın ilk önce Android bizim MIUI sürümümüze tıklıyoruz. 3, 4 kere 5 kere bakın. Aşağıda yazıyor geliştirici olmanıza 3 adım kaldı. Bir adım kaldı. Bastım ve şu an geliştiriciyim. Aşağı indim bakın. Bakın özel özelliklere giriyorum. Bir saniye, geliştirici seçenekleri çıkacak şimdi. Bakın ek ayarlarda geliştirici seçenekleri çıktı. Buradan normalde olmayan hiç bir sürü ayar yapabilirsiniz. Bakın. Bir sürü. Telefonunuzun hızını arttırabilirsiniz. Bakın menüye giriş hızını arttırabiliyorsunuz. Dokunmaları göster bakın. Bakın dokunduğum yerleri gösteriyorum size şu an. Bunları bakın geçiş animasyonu. Mesela ben bunu kapatırsam mesela pat diye giriyor bakın. Bakın. Ben bunu 1x alayım. Bakın galiba şuydu. Bakın bakın pat diye giriyor. Hiç beklemiyor. Hızlandırabilirsiniz buradan telefonunuzu. Böyle buradan DP küçük genişlik çentiklere oynayabilirsiniz. Böyle. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Sizden çok değil. 50 like bekliyorum. 50. 3000 aboneye 50 like bekliyorum. Hadi bence biraz zor değil. Yapabiliriz. Nasıl videolar istiyorsanız, bilmediğim şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.